Değerli dostlar, öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün sizlere Endonezya için e-vize başvurusu nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak, tıklayarak bu siteye giriş sağlıyoruz. Link videonun açıklama kısmında bulunmaktadır arkadaşlar. Şimdi size en basitinden göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Hiçbir yabancı dil bilmediğimizi varsayalım. Siteye giriş sağladık arkadaşlar. üç noktaya tıklıyoruz Google Chrome'dan. Çevir diyoruz. Çeviriyoruz arkadaşlar. Pasaportumla seyahat ediyorum. Ülkeyi seçiyoruz arkadaşlar buradan. Hangi ülke pasaportuyla ziyaret ettiğimizi soruyor. Buradan Türkiye diyoruz arkadaşlar. Türkiye dedik. Ziyaret amacımızın asıl, Endonezya'ya ziyaretimizin asıl amacını soruyor arkadaşlar burada da. Genel aile sosyal seçeneğini seçiyoruz arkadaşlar. Endonezya ziyaretimin alt amacını soruyor arkadaşlar. Burada da şeyi seçiyoruz arkadaşlar. Turizm, aile ziyareti ve transit seçeneğini seçiyoruz. <clears throat> Keşfetmek veya vize seçmek istiyorum seçeneğinden arkadaşlar otomatik zaten B bir turist vizesi varışta vize geliyor otuz günlük. Daha sonrasında detaylandır ve başvuru seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz bilgilendirme yapıyor arkadaşlar vize ile ilgili. Bilgilendirme yapıyor, o şekilde belirteyim arkadaşlar. İşte maliyetini yazıyor. Vizeyle neler yapabileceğinizi detaylı söylüyor arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu vizeyi aldıktan sonra Endonezya'da evlilik için geldiğinizi varsayalım. otuz gün yetmedi. Endonezya içinde arkadaşlar vizeyi göçmenlik bürosundan otuz gün daha uzatabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Bunu uygula diyoruz arkadaşlar. Detaylarını siz okursunuz. Fazla detaya girip kafanızı bulandırmak istemiyorum bu noktada. Uygula dedik arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada pasaport bilgilerimizi istiyorlar. Yani kişisel e, bilgilerimizi istiyorlar. Bu sayfayı da Türkçe'ye çevireyim anlamanız cihetinde. Seyahat belgesi diyorlar arkadaşlar. Seyahat belgesi dediği pasaportunuzun resmi olacak. Şuradan e, indirdiğim bir pasaport resmi vardı internetten. Onu yüklüyorum arkadaşlar. Bitti diyorum. Aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Burada da biyometrik fotoğrafımızı istiyor arkadaşlar. Buradan yine biyometrik fotoğraf çekeyim. Seçeyim daha doğrusu. Seçtim arkadaşlar. Sonraki diyoruz arkadaşlar.
Kusura bakmayın, internet biraz yavaş olduğu için yavaş ilerliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu sayfayı da yine size göstermek için Türkçe'ye çeviriyorum. Anlamanız cihetinde. Çevir dedim arkadaşlar sayfayı. Burada arkadaşlar kişisel bilgileriniz yazıyor. Vize türü yazıyor. otuz gün yazıyor. Ad soyadı yazıyoruz arkadaşlar buraya. Buraya ne yazalım mesela? Kendi ismim Hakan. Ee, soy ismini A B C D yazıyorum arkadaşlar. Bir şey. Dur şöyle yazayım. Selin yazayım hatta. Arkadaşlar. Selin A B C D. Doğum yeri İstanbul. Doğum tarihi sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz seksen dokuz. Afaki bir tarih yazdım arkadaşlar. Telefon numarası sıfır beş yüz elli beş beş yüz elli beş elli beş elli beş. Bir saniyenizi rica edeceğim. sıfır beş yüz elli beş beş yüz elli beş elli beş elli beş. Pasaport belge türünü soruyor arkadaşlar. Doküman no. üç U otuz bir. Böyle bir rakam yazdım arkadaşlar. Milliyeti soruyor arkadaşlar. Hangi milletten olduğunu soruyor. Türkiye diyelim arkadaşlar. Son kullanma tarihinde yirmi beş sıfır beş iki bin otuz üç yazalım arkadaşlar. Verildiği yer İstanbul yazalım arkadaşlar. İkamet tipi. Arkadaşlar burada şunu soruyor size. İkamet etmek istediğiniz yer, yani Endonezya'da ikamet edeceğiniz yer daha doğrusu neresi olacak? Otel mi, villa mı, daire mi <clears throat> veya herhangi diğerlerini seçip herhangi birini seçebilirsiniz buradan. Oteli seçelim arkadaşlar. Adresi e, şey yazalım. Allah, ah, saniye. Hap Surabaya. Örnek veriyorum. on iki sekiz yüz yetmiş.
Posta kodu geçerli değil dedi. Bir saniye, sekiz yüz yetmiş yazacaktım. Tamam, Jakarta, senti bilmem neyi falan. Arkadaşlar göçmenlik ofisi. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan husus şu arkadaşlar. Burada P D F yükleyeceksiniz. Yalnız yüklediğiniz P D F arkadaşlar pasaportunuzun P D F'i olacak. Bakın zaten söylüyor, pasaport dışındaki seyahat belgelerinin kimlik belgesi sahipleri için geçerlilik süresi on iki ay olmalıdır diyor. <coughs> Ve pasaportunuzun arkadaşlar en az altı ay geçerliliği olması lazım. Buradan yüklemek diyelim. Dokümanlar. P D F var mıydı? Şöyle bir P D F seçeyim arkadaşlar. Alttakinde de arkadaşlar geri dönüş biletini yüklüyoruz arkadaşlar. Bakın burada herhangi bir P D F seçtim ben. Göstermek amaçlı telefonun ne P D F'i seçtiğimi ben de bilmiyorum ama buradan da yüklemek diyeyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu alttaki ikinci bu seçtiğim seçenekte arkadaşlar geri dönüş biletinizin P D F'ini istiyor arkadaşlar. Geri dönüş biletiniz olmaz ise sistem, e, şu şekilde söyleyeyim size vize vermez arkadaşlar, yani e-vize vermezler. Dokümanlar diyelim arkadaşlar. Buradan da herhangi bir P D F seçeyim arkadaşlar. E-postamızı şey yazalım arkadaşlar. Hakan, Hakan niye yazıyorum hep ya? Selin bir et gmail nokta com. Arkadaşlar bunu da şöyle söyleyeyim. Bu yazdığım mailler falan kullanılan mailler değil yani. A F K yazıyorum. Kafamdan yazıyorum. Et gmail nokta com. Arkadaşlar bir de size şunu belirtmek istiyorum ilerlemeden önce. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. E-vize başvurusu yapmadan önce kesinlikle biletinizi satın alın arkadaşlar. Otel rezervasyonunuzu yapın arkadaşlar. Geri dönüş biletiniz olsun. Örnek veriyorum, evlenmek için mi geliyorsunuz? İlla, e, Türkiye'ye geri dönüş bileti almanıza gerek yok. Misal veriyorum, evleneceksiniz, Endonezya'da yaşamaya başlayacaksınız. Yeni bir hayat kuracaksınız kendinize. Bu bağlamda Endonezya'dan Malezya'ya uçak bileti de alın. Geri dönüş bileti göstermek için e-vizeniz onaylansın arkadaşlar. Sonraki diyelim arkadaşlar. Başvurunuzda devam etmek istediğinizden emin misiniz diye sordu arkadaşlar. Evet diyorum.
Daha uygulama noktasını bitirmedik arkadaşlar. Bakın zaten uygulama barının üzerinde sarı işaret. Hala uygula bölümünde daha doğrusu. Şimdi gelelim arkadaşlar. Burada bilgilerimizi kontrol etmemizi istiyor bu sayfada arkadaşlar bizden. Örnek veriyorum, seyahat belgesinin resmi. Buradan kontrol ettim işaretliyorsunuz. Yani doğruluğunu işaretliyorsunuz arkadaşlar. Alttan bunu da aynı şekilde doğruluğunu, mailleri doğruluğunu işaretliyorsunuz arkadaşlar. İşte, e, buradan şeyi doğruluğunu işaretliyorsunuz arkadaşlar. Erkek misiniz, bayan mısınız onu soruyor. Ondan sonra e, doğum tarihinizin doğruluğunu işaretliyorsunuz arkadaşlar. Alta geldik arkadaşlar. Doküman numarasını işaretliyoruz. Aynı şekilde doğruluğunu onaylıyoruz. Hangi ülkeye mensup olduğunun doğruluğunu onaylıyoruz arkadaşlar. Beraberinde iki bin yirmi dört yazmışız ya şeyi. Neyse bir şey olmaz. Pasaportun son kullanma tarihinin doğruluğunu onaylıyoruz arkadaşlar. Pardon, pasaportun demişim ya. Başvuru arkadaşlar. Pasaport diyorum, yanlış oldu. Kusura kalmayın. Başvurunun tarihini onaylıyoruz arkadaşlar. Beraberinde pasaportun bitiş tarihini onaylıyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Bakın size daha rahat olsun diye sayfayı tekrardan Türkçe'ye çevireyim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Adres bilgileri vesaire gözüküyor arkadaşlar. Alta doğru görüyorsunuz zaten. Posta kodu, kalacağımız yerin posta kodu vesaire tarzı bilgiler arkadaşlar. Burada şeyi onaylıyoruz arkadaşlar. Pasaportun e, P D F'inin doğruluğunu onaylıyoruz arkadaşlar. Geri dönüş biletinin doğruluğunu onaylıyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Burada kişisel bilgilendirme var. Bu kutucuğu da işaretleyin arkadaşlar. Save diyoruz arkadaşlar.
K U yo.
Uygulamayı devam et, sürdürmek istiyor musunuz? Devam etmek istiyor musunuz diye soruyor arkadaşlar burada. Evet diyoruz. Yes olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi vize başvurumuz tamamlandı. Göndermek seçeneğine tıklıyoruz buradan. Sayfayı tekrardan Türkçe'ye çevirdik anlayın diye. Göndermek seçeneğini tıkladıktan sonra arkadaşlar misafir olarak devam etmek istiyorum deyin arkadaşlar. İsterseniz kayıt olun. Kayıtlı olarak da devam edebilirsiniz arkadaşlar. Kayıt olduğunuzda e, mail adresinizi yazıyorsunuz. Onunla kayıt oluyorsunuz. Şifre belirliyorsunuz arkadaşlar. O şifreyle başvuruyu takip edebiliyorsunuz. Misafir olarak diyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar kaydınız başarıyla tamamlanmıştır. OK diyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi bu sayfayı tekrardan size Türkçe'ye çeviriyorum arkadaşlar. Serinin A B C D işlem numarasını gösteriyor arkadaşlar. Pasaport numarası, ödeme tarihi, vize tipi gösteriyor arkadaşlar sayfada. Ödemeye tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın ödemeye tıkladığımızda arkadaşlar burada kendi kişisel bilgilerimiz gözükecek. Beraberinde arkadaşlar aşağı doğru kontrol etmemiz amacıyla kişisel bilgilerimiz gözüküyor arkadaşlar. bir saat elli dokuz dakika içinde, yani iki saat içinde ödememizi yapmamızı istiyor arkadaşlar. Payment diyoruz. Yani öde diyoruz arkadaşlar. Ödeme yapmak için. Arkadaşlar gördünüz sayfaya geldi. beş yüz on dokuz ribu şu an an itibariyle. Buraya kredi kartı bilgilerimizi gireceğiz arkadaşlar. Bayar sekarang diyoruz arkadaşlar. Yani Pay now anlamına geliyor. Şimdi öde anlamına geliyor arkadaşlar. Buraya kart bilgilerimizi girelim arkadaşlar. Öde dedikten sonra arkadaşlar, ödeme başarıyla tamamlandıktan sonra arkadaşlar bir saat ile üç iş günü arasında mail adresinize, vermiş olduğunuz mail adresinize arkadaşlar e-vizeniz gelecektir. Ondan sonra hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gönül rahatlığı ile Endonezya'ya giriş sağlayabilirsiniz. Bir sonraki video içeriğimizde görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.